Merhaba arkadaşlar. Bugün koronavirüste biz yaşlılarla koronavirüsün ortasında alışveriş yapacağız.
Ne yapacağız?
Alışveriş.
Alışveriş ne lan?
Markete gideceğiz.
Alışveriş.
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 Alışveriş. Alış.
Alış.
Veriş.
Veriş.
Yapacağız.
Alışveriş.
Mahallemizde kaç tane yaşlı amca teyze var? Kaç kişiye biz şey yapıyoruz, alışveriş yapıyoruz?
Sadece bizim evinde mi?
Hayır, kimlere alışveriş yapıyoruz?
Tülay teyze,
Başka?
Gaye anne, Mustafa abi,
Başka 2 etti. Evet, 3,
Nevzat amca.
4. 4 kişiye şu an alışveriş yapıyoruz.
Evet.
Herkesin de buna uymasını istiyoruz. Evde kalmasını istiyoruz. Yaşlıların ölmesini istemiyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Ama bazıları isterse jandarmayla da yapabilirler.
Hı hı. Evet, jandarma da yardım ediyor evlerine gelip.
Numarası 156.
1, 5, 6, 156 yani, doğru mu?
156, evet.
Herkes arayabilir burayı. Peki sen koronavirüsten nasıl saklanıyorsun, gizleniyorsun? Evet.
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun mesela?
Oyun oynuyorum.
Hayır. Koronavirüsten nasıl şey yaparsın?
Ne?
Korunursun.
Çok ellerimi yıkıyorum.
Evet, evet.
Burama kadar yıkıyorum elimi.
Evet. Kaç saniye?
20 saniye.
20 saniye ellerini köpürtüyorsun böyle, değil mi?
Evet.
Camımı mı açayım?
Evet.
Neden?
Sıcak.
Sıcak mı oldu? O zaman herkese iyi günler de.
İyi günler.